T V M'de muhteşem filmler şöleni devam ediyor. İşte saat yirmideki ilk şölen. Suçsuz yere hapse giren soğukkanlı ve inatçı bir adam. Tüm mahkumların idolü olsa da hapishane yetkilileriyle başı dertte.
Siz hala ne bekliyorsunuz? Kuyruklarına takılın. Hadi!
Bu grup öyle iyi çalışıyor ki yüzbaşı size özel bir şey verme kararı aldı.
Hem güldürüp hem ağlatacak şahane bir film.
Bütün bu yolu sisle kaplayacaksınız.
Yumurtaların hepsinin aşağı inmesini sağlamak zorundayız.
Ne düşünüyorsun?
Parmaklıklar arkasında bu akşam yirmide T V M'de. İşte saat yirmi ikideki ikinci şölen. Korkunç bir trafik kazasının ardından polis tarafından kilit altına alınan bir araba. Ya bu araba sıradan bir araba değil de bir ölüm makinasıysa?
Ne oldu?
Koşun!
Bu taraftan.
Ah!
Koşun.
Hadi!
Hadi. Değil, kaç oradan.
Koşma bir!
Gözlerinizi kırpmadan izleyeceğiniz Süper Melez bu akşam yirmi ikide T V M'de.